Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 12. sınıfın 1. ünitesi olan kimya ve elektrik ünitesine bakacağız. Yeni gördüğünüz için arkadaşlar biraz tedirgin olabilirsiniz, tereddütleriniz olabilir. Umarım bu tereddütleri beraber kaldıracağız. Çok bir zorlu olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleriyle başlayacağız. Yani redoks tepkimeleriyle başlayacağız arkadaşlar. Yükseltgenme ne demek? Herhangi bir atomun elektron vermesi arkadaşlar. Atom elektron verdiğinde ne oluyor veya taneciğimiz elektron verdiğinde ne oluyor arkadaşlar? Verdiği elektron sayısı kadar pozitif yükle yükleniyor. Alüminyum sıfırmış, artı 3'e ne yapmış? Yükseltgenmiş diyeceğim arkadaşlar bundan sonra. İndirgenmede ise bakın, indirgenme herhangi bir atomun elektron alması. Elektron aldıkça aldığı elektron sayısı kadar arkadaşlar değerli azalıyor. F artı 2'ymiş, 2 elektron almış. Eksi 2 puan almış yani. Çünkü elektronlar eksi yüklü tanecikler arkadaşlar. Artı 2, eksi 2 de alınca ne olmuş? Yükü 0 olmuş arkadaşlar. Yani indirgenmiştir. Klora baktığımızda arkadaşlar klor eksi 1'miş. 8 elektron vermiş. 8 elektron verirse arkadaşlar ne olacak? Artı 7 puana ulaşacak yani. Artı 8 daha eklemiş oldum arkadaşlar. Yükseltgenmiş. Eksi 1'den artı 7'ye tekrar söylüyorum, sayımızın değeri yükselmiş arkadaşlar. Kükürt için bakalım ne olmuş? Artı 6'dan eksi 2. Öncelikle anlamaya çalışıyorum. Sayımın değeri inmiş gençler. Hemen indirgenmişi yapıştırdım. Sonra artı 6 eksi 2 aradaki fark kaç tane? 8 tane. Demek ki o 8 elektron almış. Bu şekilde yorumlar yapacağım. Alınan ve verilen elektron sayısını bulabilmemiz çok çok değerli arkadaşlar. Redoks tepkimelerini çözebilmek adına veya pilleri anlayabilmek adına arkadaşlar. Bunlar hepsi birbiriyle ilişkili. Bunu da söylemiş olayım. Eğer sen yükseltgenme indirgenme bilmiyorsan, yükseltgenme basamağı bulamıyorsan redoksu yapamazsın. Redoks yapamazsan pilin mantığını anlayamazsın. Bu şekilde ilişkili diyeyim. Baştan gözünüzü korkutmak istemiyorum. Parça parça gideceğiz arkadaşlar. Lütfen bir kısmı anlamadan diğer bölüme geçmeyin. Gerekirse videoyu durdurun arkadaşlar. Notlarınızı alın. Tekrar tekrar izleyin. Redoks tepkimeleri arkadaşlar yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinin beraber gerçekleşmesidir aslında. Elektron almasına indirgenme, elektron vermesine yükseltgenme demiştik gençler. Bu ikisi beraber gerçekleşiyorsa redoks diyeceğiz. Redoks aslında tek bir kelime değil arkadaşlar. İki kelimeden türetilmiş bir kelime. Redüksiyon ve oksidasyon kelimenin ilk üç harfi alınarak böyle bir kelime oluşturulmuştur. Ne hocam? Bu yükseltgenme ve indirgenmenin karşılığı arkadaşlar. Türkçesi İngilizce karşılığıyla reduction, oxidation kelimelerinden arkadaşlar türetilmiştir redoks ifadesi. Bunu söyleyerek bakalım neler olmuş tepkimemizde. Sodyum elementi arkadaşlar. Sodyum artı 1'e artı 1'e ne yapmış? Yükseltgenmiş. Ag artı 1, artı 1'den 0'a sayımızın değeri inmiş gençler. Artı 1'den 0'a inmiş, yani indirgenmiş. Peki sodyum yükseltgenmiş yazalım arkadaşlar. Sodyum yükseltgenmiş. Evet, sayımızın değeri yükselmiş. Yükseltgenmiş. Yükseltgenen, yükseltgenen. Yükseltgenen kim diye sorduğumda arkadaşlar sodyum diyeceğim. Yükseltgenmiş. Fakat sodyum indirgen madde arkadaşlar.
Hayda hocam buraya kadar her şey iyiydi. Nereden çıktı bu indirgen? Arkadaşlar burada tahterevalli örneği üstünde göstermek istiyorum. Sodyum bir elektronu vermiş. Tamam vermiş, kurtulmuş, artı bir puan kazanmış arkadaşlar. Ama kime vermiş elektronu? Gümüşe vermiş. Burada arkadaşlar sodyum yükseltgenmiş, yükseltgenmiş, evet. Ama karşı tarafın indirgenmesine sebep olduğu için indirgen özellik göstermiş. Aynı şeyi gümüş için konuşalım. Gümüş artı 1'den 0'a indirgenmiş demiştik. Gümüş indirgenmiş, evet indirgenmiş arkadaşlar. Fakat sodyumun yükseltgenmesine sebep olan kim? Gümüş. Bu yüzden gümüşe yükseltgen madde diyeceğim. Burası arkadaşlar biraz karışık geliyor. Genelde sınıfta anlatırken de bunu gözlemliyorum. Karıştı kafamız diyorsunuz. Hiç karışacak bir şey yok aslında arkadaşlar. Bakalım sodyum ne yapmıştı? Tekrar edelim. Sodyum sıfırdan artı 1'e yükseltgenmişti. Yükseltgenen de arkadaşlar sodyum atomu indirgen özellik gösterdi. Şimdi aynı şeyi gümüş için tekrar yapalım. Gümüş artı 1'den 0'a, gümüş artı 1'den 0'a arkadaşlar ne yaptı? İndirgendi, indirgenen ama yükseltgen özellik gösterdi. Burada tahterevalli örneği önemli arkadaşlar. Sodyum burada havada duruyorsa, yükseltgenmişse bunun sebebi arkadaşlar gümüş artı iyonları. Bu yüzden yükseltgen özellik gösterir diyeceğiz arkadaşlar. Örneklere geçtiğimizde daha net anlaşılacak. Evet, ilk örneğimizde arkadaşlar hangilerinde yükseltgenme gerçekleşmiştir diye sormuş. Bakıyorum Cu artı 2'den 0'a sayımızın değeri azalmış mı, inmiş mi? İnmiş arkadaşlar. O zaman bu indirgenme olayı. Mn artı 2'den artı 7'ye sayımızın değeri yükselmiş. Yükseltgenme olayı diyorum arkadaşlar. N-3'ten N-1'e sayımızın değeri yine yükselmiş. Bu sebepten dolayı cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, redoks tepkimeleriyle alakalı ikinci örneğimize bakalım. Hangileri doğrudur denmiş. Bakalım baryum ne yapmış? Herhangi bir şey verilmemiş arkadaşlar. Verilmediyse 0 yazabilirsin gönül rahatlığıyla. 0'dan artı 2'ye yükselmiş, yükseltgenmiş, yükseltgenmiş arkadaşlar. Yükseltgenendir. Aynı zamanda nasıl özellik gösterdi? İndirgen özellik gösterdi. Hemen şuraya kenara yazdım. Çinko artı 2'den 0'a indirgenmiş diyeceğim arkadaşlar. Baryum yükseltgenmiştir. Evet. Zn artı 2, bakın artı 2'den 0'a ne yapmıştı? İndirgenmişti. Nasıl özellik gösterir? Yükseltgen özellik gösterir arkadaşlar. Karşı tarafı yükseltgediği için. Zn artı 2 iyonu 2 elektron alarak yükseltgenmiştir denmiş. Hayır arkadaşlar, biz indirgenmiş bulmuştuk. Zn artı 2 için. Üçüncü yargımız yanlış arkadaşlar. Evet gençler, bu kadar kolay. Ben böyle kolay diyorum ama umarım bana kızmıyorsunuzdur. Zor geldiyse lütfen yorumlarda belirtin. Tekrar özeti geçeyim. 0'dan artı 2'ye yükseltgenmiş indirgen madde. Zn artı 2'den 0'a indirgenmiş yükseltgen özellik göstermiş. Çünkü arkadaşlar birinin yükseltgenmesine diğeri sebep oluyor. Bu sebepten dolayı böyle ifadeler karşımıza çıkıyor gençler. Evet gençler, redoks tepkimelerini yapabilmemiz için yükseltgen basamaklarını hatırlamamız lazım. 11. sınıfta görmüştük arkadaşlar 1. ünitede periyodik cetvelden hemen sonra. Yükseltgen basamağı belirlenirken bazı kurallar var gençler.
Eğer temel halde ise element halde molekül veya atomların yükü 0 arkadaşlar. Bakın sodyum herhangi bir şey vermese de 0 diyebileceğim. H2Fe2 üstünde arkadaşlar iyon değilse 0'dır. Herhangi bir yük yoksa 0'dır arkadaşlar. 1A grubu artı 1 değerli kalır. 2A grubu artı 2 değerli kalır arkadaşlar. Bakın 1A'nın popüler üyeleri linak. 2A için işte popülerleri söyleyeyim. Magnezyum, kalsiyum, baryumu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Hemen 2A'dan arkadaşlar 7A geçiyorum. 7A eksi 1 değerli kalır genellikle. Eksi 1'den artı 7'ye kadar alıyor ama biz eksi 1 değerliğini çoğunlukla göreceğiz arkadaşlar. Ama flor sadece eksi 1 alır. Bunun altını çizdim. Lütfen sen de çiz. Hidrojen genellikle artı 1 alır. Ametallerle çünkü çoğunlukla bileşik yapacak. Ama metallerle bileşik yapıyorsa eksi 1 olur. Yani hidrojen arkadaşlar iki seçeneği var. Ya artı 1 değerli kalır ya da eksi 1 değerlik alır. Hidrojenin yükseltme basamağı çoğunlukla artı 1'den, oksijenin de çoğunlukla arkadaşlar eksi 2'den hesaplayacağım. Gönül rahatlığıyla yazabilirsin. Hocam ya peroksitse ya eksi 2 değilse orada da arkadaşlar peroksitlerde eksi 1 değerlik alabiliyor. Ama çoğunlukla şuradaki kısımda bahsettiğimiz gibi şu cep kutucuğunun yanına sen de işaret koyabilirsin. Hidrojeni artı 1'den oksijeni eksi 2'den hesaplayabilirsin. Evet arkadaşlar, bazı elementlerin yükseltgen basamağını bildikten sonra ne yapacağım? Bileşiklerin yükseltgen basamağını bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bileşiklerde sıfıra eşitleyeceğim. Bileşiklerde sıfıra eşitleyeceğim. Nasıl yani hocam? Şurada örnek üstünde anlatmak istiyorum şu 6. kuralı. Arkadaşlar HNO3 herhangi bir yükü yok. O zaman bu bileşik. Sağ tarafta ne var hocam? SO4 eksi 2 herhangi bir yük var arkadaşlar. Bu bir kök. Evet, bu bileşikte arkadaşlar azotun yükseltgen basamağını bulmak için bildiklerimizi yerine yazacağız. Hidrojen artı 1'den 1 çarpı 1 artı x, bilinmeyen azot burada arkadaşlar 1 çarpı x artı 3 çarpı eksi 2, 3 çarpı eksi 2 neye eşit olacak? Bakın burada bahsettiğimiz 0'a eşit olacak arkadaşlar. Denklemi düzenlediğimizde 1 artı x eksi 6'dan 0'a eşitledim ve x'in artı 5 olduğunu buldum arkadaşlar. Yandaki örnekte de benzer şeyleri yapacağız. Sadece arkadaşlar tek farkımız toplamı şurada verilen yüke eşitleyeceğiz arkadaşlar. Eksi 2'ye eşitleyeceğiz. Kükürtü bilmiyorum. Kükürtü bilmiyorum arkadaşlar. X dedim, 1 çarpı x. Oksijen 4 taneydi. 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 dedim. X eksi 8 eşittir eksi 2 ise x'in artı 6 olduğunu tespit ediyorum arkadaşlar. Örneklere geçip beraber çözümler yapalım. Burada biraz küçük gelmiş olabilir gençler. Örneklerde daha büyük, daha okunaklı göreceksiniz. Evet, bu örnekte yükseltgen basamaklarını tek tek bulalım beraber. SO3 bileşiği verilmiş arkadaşlar. S'e x diyorum A için. X eksi 3 çarpı eksi 2'den eksi 6 eşittir 0. Eksi 6'yı diğer tarafa attım. S'i artı 6 olarak buldum arkadaşlar. B için bakıyorum kükürtün yükseltgenme basamağına. Hidrojen 2 çarpı 1'den 2 çarpı artı 1 diyelim şöyle artı x Artı 4 çarpı eksi 2 ne yapıyordum arkadaşlar? Oksijeni genellikle eksi 2 yazıyordum. Bir sıkıntı olmuyordu. Eşittir 0 diyorum. Burada arkadaşlar artı 2 artı x eksi 8 eşittir 0'dan x'in artı 6 olduğunu tespit ediyorum B seçeneğinde. C seçeneğine geçelim arkadaşlar. C'de hemen manganı bulmaya çalışacağım. X olsun o. Altı çizili elementler bilinmeyen arkadaşlar. X diyorum. 4 kere eksi 2 eksi 8 eşittir. Dikkat edin gençler. Eksi 2'ye. Şurada yazdığım eksi 2 tamamen buradan gelen değer arkadaşlar. Oksijenin eksi 2'siyle alakası yok. Burada tamamen benzerlik söz konusu. X eksi 8 eksi 2 ise denklemi düzenlediğimde x'in artı 6 olduğunu bulacağım arkadaşlar C seçeneği için. D'ye bakıyorum. Bakın burada tek farkı 2 tane krom, yani 2 tane bilinmeyen olması. Bu sebepten dolayı arkadaşlar 2x diyorum. Oksijen 7 tane, 7 kere eksi 2 eksi 14. Neye eşitledim? Dikkat edin, yine eksi 2'ye eşitlemiş oldum. Çünkü üssü arkadaşlar eksi 2 verilmişti. Eksi 14 diğer tarafa attım. Artı 14 olarak geçti. Ve x'i artı 6 bulmuş oldum arkadaşlar D seçeneğinde. E seçeneğine geldiğimizde azota x diyorum arkadaşlar. X. 3 kere eksi 2. Bakın buradaki eksi 1'e bakarak 3 kere eksi 1 demiyorum. Oksijen eksi 2 değerli kalıyordu genellikle. 3 kere eksi 2 eksi 6 neye eşitledim ifadeyi? Eksi 1'e eşitlemiş oldum arkadaşlar. Üstünde herhangi bir şey yoksa bu 1 demekti. X eşittir artı 5 buluyorum. Bakın hepsini artı 6 buldum. E'de ise nitratın içinde azotu arkadaşlar artı 5 değerlik bulmuş oldum. Bu sebepten dolayı cevabımız E seçeneği diyeceğiz. Evet arkadaşlar, 11. sınıfta gördüğümüz yükseltgen basamağı böyle bir şeydi. Hızlıca hatırladığınızı temenni ediyorum. Redoks için bu çok önemli arkadaşlar. Yavaş yavaş redoks konuşmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini konuşacağız. Yapacağımız ilk işlem arkadaşlar yükseltgen basamaklarını veya iyon yüklerini belirlemek olacak. Daha sonrasında arkadaşlar yarı tepkimeleri yazabiliriz. Yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimeleri niye yazıyorum? Alınan ve verilen elektron sayılarını belirlemek için arkadaşlar. Kaç tane elektron almış, atıyorum 3 tane elektron almış, diğeri de 2 elektron vermiş. Bunları belirledikten sonra eşitliyorum arkadaşlar. Sonrasında bu eşitleme sayılarımı, katsayıları denklemdeki katsayılara yazıyorum. En son arkadaşlar atom denkliğini sağlıyorum. Atom denkliğini sağlarken Maho sırasına göre gideceğim. Metale metal, hidrojen, oksijen, yani oksijeni sona bırakacağım arkadaşlar. Oksijen işin sağlamasını verir. Oksijenle denkleştirme yapılmaz. Önce metal varsa metallere, sonra ametale, hidrojene denkleştirerek arkadaşlar redoksu bitirmiş oluyorum. Sağlamasını oksijenle yapıyorum gençler. Örneklere bakalım beraber. Evet, örnek bir redoks tepkimesinde arkadaşlar yükseltgen basamaklarını bulalım. Element verilmiş. Hemen 0 yazıyorum şuraya. Azotu arkadaşlar aşağıda göstereyim. Azota baktığımda hidrojen artı 1, oksijen 3 tane eksi 2, eksi 6, azota kalan değer artı 5 olduğunu göreceğim arkadaşlar. Onu da yazdım azotu. Karşı tarafta arkadaşlar karbona bakıyorum. Oksijen eksi 2 olduğu için 2 tane eksi 2, eksi 4. Karbona kalan değer artı 4 olacaktır.
Yine azota baktım arkadaşlar. 2 tane eksi 2, eksi 4'ten 0'a tamamlamak için artı 4'e ihtiyacım var diyorum. Diğerlerinin yükleri önemli mi? Evet önemli arkadaşlar. Hidrojen artı 1, oksijenler eksi 2 yazabilirim. Ama denklemde kafan karışmasın diye yazmayabilirsin. Hepsini yazarsak çünkü bilgi kirliliği kafamızı karıştırabilir. Bunu belirledikten sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Artı 5'ten artı 4'e indirgenmiş, 0'dan artı 4'e yükseltgenmiş. Bunları belirliyorum arkadaşlar. Ve ayrı ayrı kaç elektronla olacağını söylüyorum. Karbon 0'dan artı 4'e 4 elektron vermiş. Hemen azota bakalım arkadaşlar. Azot artı 5'ten artı 4'e, artı 5'ten artı 4'e kaç elektronla olur bu iş? Bir elektron alması gerekir dediğinizi duyar gibiyim gençler. Şimdi ne yapacağım? Karbon 4 elektron vermişti. Diğeri ise 1 elektron almıştı arkadaşlar. Eşitlemek adına alttaki reaksiyonu 4 ile çarpıyorum arkadaşlar. 4 ile çarptığımda alınan ve verilen elektron sayılarımız eşit oluyor. Redoksun en önemli kısmı burası arkadaşlar. Alınan ve verilen elektron sayıları birbirine eşit olmalı. Tamam hocam 4 ile çarptık. Yani reaksiyonda arkadaşlar azot gördüğüm yerlerin başına 4 yazabilirim. 4 yazdım arkadaşlar. Ve reaksiyonu tekrar baştan düzenliyorum. Diğerini 1 ile çarptığım için herhangi bir şey yazmama gerek yok. Ama öğrenme aşamasında başlarına 1 yazdık arkadaşlar. Bir tane karbon, 4 tane HNO3, 1 tane karbondioksit ve 4 tane NO2 yazdık. Suyun katsayısını bulmaya çalışacağız. Hocam o sahipsiz kaldı. Hemen bulalım gençler. Karbonlarımız eşit. Bakın atom denkliğini sağlıyorum Maho sırasına göre. Metalimiz olmadığı için karbonla başladım. Karbonlar eşit. Azotlara bakıyorum. Sol tarafta 4 tane, sağ tarafta 4 tane arkadaşlar. Hidrojene geldi sıra Maho sırasına göre arkadaşlar. Hidrojenimiz 4 sol tarafta, sağ tarafta burada 2 tane görüyorum. O yüzden suyun katsayısına 2 yazmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra sıra oksijenlerde arkadaşlar. Sağlamayı oksijenle yapacağız demiştik. Eğer oksijenlerimiz eşitse hayırlı uğurlu olsun. Doğru çözmüşüz demek. Ama oksijenler eşit değilse geçmiş olsun. Baştan kontrol etmemiz gerekecek. Belki yükseltgen basamaklarına kadar baştan yazmamız gerekecek arkadaşlar. Tek tek baktığımızda oksijenler 4 çarpı 3'ten 12 tane oksijeni sağ tarafta, düzeltiyorum sol tarafta görüyorum arkadaşlar. Sağ tarafta burada 2 tane oksijenim var. 2 artı 4 kere 2 8 artı gençler 2 çarpı 1'den de 2 tane geldi. Toplamları 12 oldu. Sağ ve sol tarafta oksijenler eşit olduğuna göre soruyu doğru çözmüşüz. İşaretleyebiliriz arkadaşlar. Oksijenle sağlama yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dördüncü örneğimizde her bir elementin yükseltgenme basamağının üstüne yazacağım. Detaylı çözüm yapmayacağım arkadaşlar. Eğer yükseltgenme basamaklarını bulmakta sıkıntı yaşıyorsak videoyu geriye sarabiliriz. Azota baktığımda arkadaşlar eksi 3 aldığını görüyorum. Hidrojen artı 1 olduğu için oksijen eksi 2 olduğunda buradaki bakırımız artı 2 diyorum. Bakıra herhangi bir şey belirtmemiş 0. Azot arkadaşlar elementer halde 0 diyorum.
Şimdi eksi 3'ten 0'a yükseltgenmiş bir tanecik buldum. Azot burada yükseltgenmiş arkadaşlar. Yarı tepkimesini yazacağım. Önce bunları belirliyorum. Kim yükseltgenmiş, kim indirgenmiş diye. C artı 2'den 0'a da arkadaşlar ne yapmış? İndirgenmiş. Altta tepkimelerini yazalım beraber. NH3'teki azot arkadaşlar eksi 3 değerlikliydi. Diğer tarafta N2'de azotumuz 0'dı. Eksi 3'ten 0'a ne yapmış? 3 elektron vermiş diyordum. Fakat arkadaşlar burada 2 tane azot var. Burada da 2 tane olsun. Bir tane azot 3 elektron veriyorsa 2 tane azot arkadaşlar ne olacak? 6 elektron vermiş olacak toplamda. Bunu baştan belirteyim arkadaşlar. Elektron sayılarını belirlemek için atom denkliği çok çok önemli. Baştan bu işlemi yapmış olduk. Sonrasında hocam ne yapalım? 6 arkadaşlar hemen indirgenme tepkimesini yazıyorum. Bakırın yükü artı 2 idi. Diğer tarafta bakırımız nötrdü arkadaşlar. 2 elektron almıştı. Alınan verilen elektron sayısına baktığımda arkadaşlar eşit olmadığını görüyorum. 6 elektron, 2 elektron ne yapıyorum arkadaşlar? Aşağıdaki tepkimeyi 3 ile çarpmış oluyorum. Evet, şu anda arkadaşlar sırayla neler yaptığımızı belirtelim. Öncelikle yükseltgen basamaklarını belirledik. Yarı tepkimeleri yazdık ve alınan verilen elektron sayılarını belirleyip eşitledik arkadaşlar. Şimdi bunu reaksiyona uygulamaya geldi sıra. Şu üst kısmı sileceğim. Notlarınızı aldınız. Başlarına yazıyorum gençler reaksiyon için. Kimi 3 ile çarpmıştık? Bakırın olduklarını 3 ile çarpmıştık. Oraya 3 yazıyorum. Azotları arkadaşlar 1 ile çarpmıştım. Şuraya 1 yazdım. Fakat buna 2 yazıyorum. Çünkü baştan bu denkliği sağlamıştık arkadaşlar. Azotlar sol taraf ve sağ tarafta eşit olsun diye. Şimdi tek tek atom denkliğine bakıyorum. Metalle başladım. Bakırlar eşit 3'er tane. Azotlar eşit arkadaşlar. Sıra kimde? Hidrojende. Hidrojen sol tarafta. Hidrojen sol tarafta arkadaşlar 3 kere 2 6 tane var. Sağ tarafta bakıyorum 2 tane gözüküyor. Denkliği sağlamak adına arkadaşlar hidrojenin başına 3 katsayısı getiriyorum. En son oksijenlerleydi işimiz arkadaşlar. Oksijenlerimiz eşit mi diye kontrol ediyorduk. Sol tarafta arkadaşlar oksijenlerimiz 3 tane. Sağ tarafta 3 tane. Evet, oksijenleri eşit gördükten sonra arkadaşlar işlemi doğru yaptığımı düşünüyorum. Redoks tepkimesidir. Evet, baya baya indirgenme yükseltgenme tepkimesi vardı arkadaşlar. Eğer sadece yükseltgenme olsaydı biz buna redoks demeyecektik. Yükseltgenme yarı tepkimesi diyecektik arkadaşlar. Aşağıda benim yazdığım reaksiyon gibi. NH3 indirgendir. Bakalım arkadaşlar NH3 ne yapmıştı? Eksi 3'ten 0'a yükseltgenmişti. Yükseltgenmişse ne özellik gösterir? İndirgen özellik gösterir. Suyun katsayısını 3 mü bulmuştuk? Bakalım arkadaşlar. Evet, suyun katsayısını 3 bulmuştuk. Burada en küçük tam sayı ifadesi önemli gençler. Atıyorum burada daha geniş sayılar bulsaydım 4, 6, 6, 2, 6 gibi sayılar sadeleştirme yapacaktım arkadaşlar. Paydalı bir sayı redoksta çıkmaz ama TYT için söyleyeyim bunu da. Paydalı bir sayı varsa da tam sayı diyorsa genişletmemiz gerekecek arkadaşlar. Onu tam sayı haline getirmemiz gerekecek. Cevabımız E seçeneği. Evet arkadaşlar, redoks'u çözdük. Günün son sorusu redoks tepkimesinden de arkadaşlar. Bir sonraki günümüzde elektrokimyasal hücreleri konuşacağız ve pilleri konuşacağız arkadaşlar.
Eğer daha öncesinde arkadaşlar pillerle ilgili sıkıntı yaşıyorsan muhtemelen Redox'ta ufak eksiklerin vardır. Redox'u ne kadar sağlam öğrenirsen pillerde o kadar rahat edersin. O yüzden arkadaşlar bu kısmı tam olarak bitirmeden, sorularını çözmeden diğer günün videosuna geçmeyin. Şöyle bir soru bankasından da bol bol soru çözelim arkadaşlar. Redoks tepkimelerini bitirmiş olalım. Evet, diğer videoda görüşmek üzere gençler. Kendinize çok iyi bakın gençler. Kimya ile kalın, aktif kalın, uyanık olun. Rakipleriniz uyumuyor çünkü.